Bir ülkede ekonominin nasıl gittiğini anlamanın bana kalırsa en kolay yolu gidip esnafa bakmak. Çünkü esnaf ekonominin kalbinde yer alıyor. Esnaf o ülkede mutluysa işler iyi gidiyor demektir. Esnaf kötüyse, eğer durumu bozuksa o ülkede işler kötüye gidiyor demektir. Peki Türkiye'de ve Eskişehir'de esnafın durumu nasıl? Pek çok sıkıntıları var. Ancak bu sorunlardan bir tanesi çok uzun süredir dile getirilmesine rağmen bir türlü hükümet tarafından buna bir çözüm üretilmedi. O da esnafın krediye, yani sermayeye ulaşma hakkının maalesef çok kolay olmaması. Konuyla ilgili defalarca açıklamalarda bulunan Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ekrem Birsen yine bu konuyu gündeme getirdi. Esnafın krediye, finansmana ulaşamadığını ifade etti ve esnafın kamuya olan borçlarının acilen yapılandırılması gerektiğini söyledi.
Vergi ve SGK borcu gerekçesiyle esnaf kefalet kooperatifleri üzerinden kullanılan kredilere erişimin kesilmesinin doğru bir uygulama olmadığını dikkat çeken Ekrem Birsen, kamuya olan borçların acilen yeniden yapılandırılması gerektiğini vurguladı.
Uzun zamandır esnaf ve sanatkarlarımızın yaşamış olduğu küresel krizden kaynaklanan darboğaz iyice bu uygulamayla esnaf ve sanatkarımızın krediye ulaşımını engelledi. Dolayısıyla konuyla ilgili de hem milletvekillerimize hem de Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu olarak TESKOMB Genel Başkanı Abdülkadir Akgül, TESK Genel Başkanı Fenni Palandöken konunun üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konunun aşılmasıyla ilgili çalışmalara devam ediyor. Bildiğiniz gibi 2019'da başlayan pandemi, daha sonra işte ülkemizde yaşanan büyük deprem, akabinde yapılan yapılandırma esnaf ve sanatkara olumlu yansımadı. Çünkü o krizin devamı hala yürürlükte. Bunun aşılabilmesi için mutlaka ve mutlaka esnaf ve sanatkarlarımızın kamuya olan borçlarının, yani hem kamuya hem yerel yönetimlere olan borçlarının mutlaka yeniden yapılandırılması, esnaf ve sanatkara bir imkan verilmesi gerekmektedir. Tabii ki bunun yanında olumlu olarak kredi faizlerimizin %20'ye çekilmesi de bizi sevindiren tarafı. Kredi faizleri düştü ama esnaf ve sanatkarın işte kamuya olan borçlarından dolayı kredi kullanamaması dolayısıyla esnaf ve sanatkarımızı daha çok zora sokacak.
Esnaf ve sanatkarın finansmana erişiminin önünün açılması gerektiğini söyleyen Birsen, faiz oranlarının çok yüksek olduğunu ifade etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde torba yasada görüşülerek esnaf ve sanatkarımızın finansa kavuşmasının önü açılması lazım.
Diğer yönden esnaf ve sanatkarlarımız daha çok bu konuyu aşabilmek için özel bankalarla kredi almaya çalışıyor. Ama özel bankalardaki şu andaki faiz oranları %40, %50 ortalamasında. Bu da çok yüksek bir faiz. Dolayısıyla hani dara düşen esnaf ve sanatkarımız da özel bankalardan kredi almak için sıkışıklığını aşmaya çalışıyor. Ama ödemelerinde esnaf ve sanatkarımızı daha da zora sokacak bu şekilde faiz oranlarının esnaf ve sanatkarımızı daha sıkıntıya sokacağı aşikardır.
Enflasyonla mücadelede küçük esnaftan ziyade üretici firma ve fabrikaların etkisi olduğunu da belirten Birsen, serbest piyasa ekonomisinin bu noktada yeniden değerlendirilmesi gerektiğini belirtti.
Esnaf ve sanatkarımızın enflasyonun artmasında herhangi bir rolünün olmadığını söylemek istiyorum. Özellikle fabrikalar, üretim yapan firmalar enflasyonu yükseltebilmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Asgari ücrette uygulanan zammı şu anda piyasalarda hissedilen gıdaya gelen zamlara baktığımızda gerçekten asgari ücret zammının çok üstünde olduğunu görüyoruz. Bu da büyük bir fırsatçılık. Bunun mutlaka ve mutlaka artık serbest piyasa ekonomisini de gözden geçirerek enflasyonda mücadelede mutlaka narka tabi olarak satışların yapılması enflasyonun düşmesine daha faydalı olacağını düşünüyoruz.